Özellikle Esenyurt'taki görüntülerden sonra bodrum katlar sorgulanıyor. Bodrum katların yalıtımı nasıl olmalı? Bu sorunun yanıtını da arkadaşımız Deniz Çelikoğlu'ndan alalım.
Bodrum katında oturan vatandaşların korkulu rüyası nem, rutubet ve su baskınları. Etkili olan sağanak yağışların ardından çok sayıda bodrum katı su baskınına uğruyor ve maddi zararlar yol açılıyor. Peki bu sorunların çözümü nasıl olur ve neden kaynaklanıyor? İşte bu soruların cevaplarını bizlere inşaat mühendisi Mahmut Gürün aktaracak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bu dediğimiz gibi bodrum katında oturan vatandaşlar çok kez uğruyor su baskınlarına ve nem ve rutubetler oluşuyor. Bunların nedeni nedir?
Bu amaç aslında bodrum katlarımızdaki su yalıtımının en büyük problemi ilk yapım esnasında düzgün yapılmayan su yalıtım uygulamalarından kaynaklanıyor. Bunu da uygun olmayan malzeme seçimi, iyi yapılmayan işçilik veya uygun detaylara uyulmamasından kaynaklı da diyebiliriz. Ama ana neden su yalıtım uygulamasının düzgün yapılmaması kaynaklı.
Yani temelden kaynaklanıyor diyorsunuz sorunu. Peki ne gibi sorunlar, yani ne gibi yanlış maddeler kullanılıyor, ne yapmak lazım?
Aslında burada direkt ilk yapım esnasındaki binanın temel ve perde yalıtımlarını, yani temel ve perdesini yaparken ki ilk yapılan yalıtımla ilgili kaynaklanan problemden. Bunların çözümü için de aslında uygun malzeme, yani her zaman her yerde aynı malzemeyle çözüm üretmemek gerekiyor. Yani yapacağınız şantiyenin durumuna göre, yapacağınız şantiyenin konumuna göre, bitişik nizam var mıdır, çift yüz perde midir, tek yüz perde midir, detaylara göre uygun ürünler seçilerek, uygun malzemeler seçilerek, bunu da çok iyi bir işçilik ve detaylara uyularak su yalıtım uygulaması yapılması gerekiyor. Bununla beraber bodrum katlarda artık sular, nemler, bunlar zaten çok yaşanan şeyler değil ama bu tarz problemlerle ilgili karşılaşıldığında bunun tek nedeni su yalıtım uygulamasının doğru ve düzgün yapılmamasından kaynaklanıyor.
Yani aslında hani bizim bildiğimiz gibi her bodrum katında nem ve rutubet sorunları olmayabilir mi?
Kesinlikle tabii ki. Yani biz çok uzun zamandır sektörde bu tarz uygulamalar yapıyoruz ve bu tarz uygulamalarla beraber artık bodrum katlarda yaşanabilir yerler yapılabiliyor. Toplantı odaları yapılıyor, evler yapılıyor. Yani bodrum katlar artık çok değerli. Çünkü İstanbul gibi bir metropolde arsa maliyetleri çok yüksek olduğu için artık toprak altlarına ister istemez biraz daha derin binalar yapılarak, toprakla temas eden binalar yapılarak bunlar değerlendirilmeye çalışılıyor. Ve bu tarz alanlarda doğru yapılan su yalıtım uygulamasında binalarımız hem sağlıklı bir şekilde korunuyor hem de topraklı alanlarından, yani daha doğrusu sudan korunarak bodrum katlarda daha yaşanabilir hale getirilebiliyor.
Örneğin son günlerde de görüyoruz İstanbul'da etkili olan sağanak yağışın ardından hep bodrum katları sel ve su baskınına uğradı. Burada bu katlarda yapılan yanlışlar neler peki?
Ya bu tabii ki su yalıtım uygulamasından yapılan hatalarla beraber biraz çevre etkilerden de kaynaklanıyor. Yani son yağmurlarla beraber çok fazla binaların penceresinden içeriye giren sulardan çok etkilendi. Yani burada tabii ki su yalıtımla ilgili çok fazla bir problem değil ama bunun bir projelendirilmesi yaparken belki o konularda da daha iyi bir projelendirilme yapılarak bodrum katlarda kullanım alanları, yaşam alanları yaratırken bunlara biraz daha dikkat edilmesi gerektiği öngörülüyor. Ama su yalıtım uygulamasının düzgün yapılmasıyla beraber bodrum katlarında kesinlikle su ile ilgili bir problem yaşanmamakta.
Peki ne gibi yöntemler uygulanmalı? Hani doğru malzeme diyorsunuz. Her binada farklı yöntemler. Evet. Neler uygulanabilir?
Şimdi buralarda zaten 2018 yılından itibaren bir su yalıtım yönetmeliği girdi sistemimizde. Bununla beraber binalarda su yalıtım uygulaması yapmak zorunlu hale getirildi. Bununla da işte temellerde örtüler, membranlar, sentetik örtüler gibi ürünler kullanılarak perde yüzeylerde de sürme esaslı ürünlerle beraber çok daha fazla sağlıklı çözümler üretilmeye başlandı. Ama tabii ki bu her yerde sürme esaslı ürünleri kullanamıyorsunuz. Eğer bir bitişik nizam bir bina yapıyorsanız oralarda daha örtü membranlara girilerek su yalıtım uygulaması seçilebiliyor. Zaten asıl bizim mühendislik dalımız da uygun malzemeyi uygun şantiye göre çözmek oluyor. Yani burada direkt bir ürünle her şeyi yaparsınız diyemiyorum açıkçası.
Peki uygun malzemeden kastınız neler? Ne gibi malzemeler kullanılmalı?
Şöyle, yani muhakkak tabii ki TS standartlarına ve CE belgeleri olan iyi markaların ürünlerini seçmemiz gerekiyor. Çünkü sektör çok genişledi, sektör çok büyüdü. Bu anlamda çok daha fazla merdiven altı ürünlerdense kaliteli bildiğimiz markaların ürünlerini kullanmak bu çok daha sağlıklı ve güzel çözümler üretmek için iyi olmakta.